Bir sesle oraya doğru koştuk. Ali amcanın düştüğünü gördük. Hanımına da neden, nasıl oldu anlattı, anlat dediğimizde teveklerle uğraştığını, üzüm teveği var balkonunda. Onunla uğraşırken dengesinin düştüğünü anlattı. Ve sonrasında ambulans aradık, ambulans geldi. Daha demin de zaten gittik, ölüm raporunu da aldık. Allah rahmet eylesin demekten başka bir çaremiz yok. O zaten kendisi her zaman o tevekle uğraşıyordu. Uğraşırken bir anda dengesinin düştüğünü, orada kendine de ekstradan bir merdiven yapmış. Merdivenden ayağı herhalde kaydı büyük ihtimalle. Eşinin anlatması buydu. Allah rahmet eylesin.